Merhabalar. A'dan Z'ye Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zeytinyağlı ıspanak yemeği yapacağız. Mis gibi doyurucu ve vitamin deposu olan bir yemek tarifi. Dumanı üstünde gördüğünüz gibi. Haydi başlayalım. Bir tane orta boy soğanımız var. Yemeklik doğruyoruz. Hemen şöyle doğradıktan sonra tabağa alalım. üç diş sarımsağımız var. Onu da doğradım ufak ufak. Bir tane havucumuz var. Ben kabuğunu soyup hazırlamıştım. Onu da küp küp doğruyorum. En önce doğrama işlemlerimizi bitirelim. Ondan sonra da pişirme işlemimize geçeceğiz. iki adet domatesimiz var. Kabuğunu soymuştum. Onları da yemeklik olarak doğruyorum. Küp küp. Ben ıspanağımı yarım saat sirkeli suda beklettim. Sonra da güzelce yıkayıp duruladım. Yarım kilo ıspanağım var. Ve iri iri doğruyorum. Çok ufak doğramıyorum. Ispanakları lütfen sirkeli suda bekletelim. Bütün o kumları falan gitsin. Ispanaklar çok lezzetli ama kum oluyor. Yıkaması biraz zor olduğu için hanımlar çok pişirmek istemezler. iki yemek kaşığı da pirincimiz var bu yemeğimiz için. Tavamıza yarım çay bardağı zeytinyağımızı ekledik. Hafif ısındıktan sonra doğramış olduğumuz soğanımızı, sarımsağımızı ekliyoruz. Şöyle güzelce bir kavuralım. Üzerine havuçlarımızı ekledik. Biraz önce doğrarken unutmuşum. Kapya biberimi ben sonradan ekledim. Hemen bir tane kapya biber doğrayıp ekledim. beş dakika kavurduktan sonra üzerine iki yemek kaşığı pirincimizi yıkayıp onu da ekliyorum. beş dakika pirinçlerimizden havuçlarımızı da güzelce kavurduktan sonra ıspanağımızı yavaş yavaş eklemeye başlayalım. En önce ıspanağımızın sap bölümünü ekliyorum. Sonra da yaprak bölümünü ekliyorum. Bütün ıspanaklarımı ekledim tavama. Hiç su kullanmıyorum. Çok az tuz ekliyorum. Herkesin damak lezzetine göre ayarlayabilir.
Bir tatlı kaşığı kadar da kırmızı biber ekledim. Bir çay kaşığı da karabiber. Şöyle bir harmanlayalım hemen. Soğan, sarımsak, kapya biber, havuç, pirinç ve ıspanaklarımız bu şekilde kavruldu. Hepsini bir on dakika kavuruyorum. on dakika kavurduktan sonra iki adet domatesimizi ekliyorum. Şöyle bir harmanlayalım. Ve tenceremizin kapağını kapatıyorum. Hiç su kullanmadım. Bütün sebzelerin suyuyla beraber pirinçlerimiz de yumuşayacaktır. Bu şekilde bir on dakika pişiriyorum. Görünümü çok güzel oldu. Ben bu yemekte salça kullanmadım. Bütün sebzelerin vitamini ve lezzeti iç içe girsin diye. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Domatesi koyduktan on dakika sonra kapattım. Ve yarım saat dinlendirdim yemeğimi ağzı kapalı olarak. Ve servis tabağına alalım. Hemen şöyle tabağımıza aldım. Vitamin deposu. Yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet şifa olsun.